Sesin sesime eklendiğinde. Sesin sesime eklendiğinde, soluğun soluğuma, yüreğin yüreğime, yokluğuna adanmadan önce sonsuza değin, aşkla ışıdı bütün bir gece. Kanımda uğuldayan deli rüzgar dinmedi hiç, ölesiye, yitiresiye sevdim gideceğini bilerek. Gövdemde açan sonlu çiçek. Gövdende bütün bir yaşam, esrik bir yaz öylesi. Öylesine yaşadım ki seni, bütün zamanlar tenha şimdi. Yine bunu tamamlayan bir şiir. Yıllar sonra başlığıyla. İçinde hayatın, esin dolu bir gecede yine senin için şiirler yazdım. Senin için kim bilir hangi günün hazırlığı içindesin. En içten gülüşünde bile saklı duran ince ve çınlayan bir hüzün gelir bana kadar, gelir beni bulur yağmurunla ve ateşinle vurulduğum bu gecede. Dağarcığım, dağ çiçeğim, sevdiğim, yıllar sonra ben buradayım yine. Yine biliyorum sen yoksun artık. Artık burada, başka yerde yıllar, bütün şehirler tenha şimdi.